Değerli izleyiciler, tekrar merhaba. Ee, bu sefer karşınızda olmamızın sebebi biraz kendimizi anlatmak istedik. Ee, biz kimiz, ne amaçla buradayız, ne yapıyoruz, ne yapmak e, niyetindeyiz, hedefimiz ne?
İstiyoruz.
Bunları biraz sizinle paylaşmak istedik. Ee, biz aslında çocuk gelişimi ve eğitimi uzmanlığının yanında eğitimciyiz. Bir yanımızda da eğitimciyiz. Aynı zamanda psikoloji e, yüksek lisansı yapmış, işte aile eğitimleri ve aile danışmanlığı yapan
Danışmanlığı. Başka bir sürü <laughs> daha sayabiliriz.
<laughs> başka bir bir sürü
Akıl ve zeka oyunları, S T E M, e, drama e, konularında uzmanlıklarımız var e, birçok anlamda.
evet, alanlar alan
E, bir şekilde hala kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda da sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz mu diyelim.
evet. Evet, aslında bizim hedefimiz e, toplumda bizim gördüğümüz kadarıyla e, aile eğitiminde birazcık yetersiz kaldığın, kalındığını görüyoruz toplum içerisinde. Her ne kadar okullarda öğretmenler, eğitmenler çocukların davranışlarını değiştirip geliştirme yönünde e, çaba sarf etseler de e, günlük hayatlarında bunları yaşama geçiremeyen çocuklar, günlük hayatlarında uygulamaya koyamayan çocuklarda ne yazık ki bir ilerleme kaydedemiyoruz. Yani bizim verdiğimiz emek aslında davranışa dönüşmüyor. Biz de oturduk düşündük, acaba bunun temeli nerede olabilir, ne yapabiliriz diye düşündük ve annelere babalara hitap eden böyle video serileri hazırlamaya başladık. E, temelde gelişimi eğer önce e, ifade edebilirsek, e, insanların gelişim hakkında bilgilerini arttırabilirsek, anne babaya rehber olabilirsek diye düşündük. E, okulları destekleyebiliriz, daha fazla insanlara ulaşabiliriz ve çocuklarımızın da belki davranışlarına e, daha fazla e, katkı sağlayabiliriz diye e, yola çıktık.
<laughs> Katkı sağlarız.
E, bir senedir aslında başladık. Çok daha yeniyiz. Ekran karşısında bazen bocalayabiliyoruz.
E, evet.
Görüyorsunuz, ekrana çok da alışık değiliz. E, ama e, ilerliyoruz.
İlerliyoruz.
<laughs> Evet.
Tabii ilk başta biz gelişimden başladık ama kendi uzmanlık alanlarımız olduğu için, ama daha sonra inşallah ilerleyen süreçlerde daha sonrasında farklı konularla da kendi e, sosyal çevremizden, arkadaş çevremizden e, daha böyle size farklı konularda, pratik konuları anlatacak arkadaşlarımızla da dostlarımızla bir arada olacağız. E, o şekilde devam etmeyi planlıyoruz e, sizlerin sayesinde her şekilde. Ama şimdilik e, bu şekilde keyifli bir şekilde devam ediyoruz. Aslında buradan ne kadar çok ekrana alışkın olmadığımız için gözükmesek de biz e, bir yandan da kendimizi geliştirirken çok da eğleniyoruz biz bunları çekerken.
Evet, çok eğleniyoruz.
Çok yansımıyor size bazen ama e, çok eğlenceli, keyifli zamanlar ve e, neler yapabiliriz diye E, sistemli, koordineli bir şekilde devam ediyoruz.
<laughs> Evet, yalnız e, önemsediğimiz bir başka konu daha var aslında. Hem ailelerin psikolojik gelişimini takip etmeyi istiyoruz. Çok fazla aileye ulaşıp, çünkü ailelerin de çocuklarla iletişime geçerken bocaladığının biz de farkındayız. Dolayısıyla değişen yapı içerisinde çocuklarla nasıl iletişim kurulması gerektiği yönünde de e, size destek vermek istiyoruz. Bunun yanında farklı gelişim gösteren çocuklarla da ilgileniyoruz. Yani sadece normal gelişen çocuklarımız yok.
Evet, özel eğitim.
Farklı gelişim gösteren çocuklarımız var ve bu ailelerin çok daha fazla zorlandığının da farkındayız. Ee, bu yönde de e, videolarımız olacak. Şu anda sadece normal gelişim gösteren e, durumlar ile ilgilenip biraz bu şekilde giriş yapıp bu konuda aydınlatıcı e, bilgiler vermek e, için çaba sarf etmek üzere başladık ama dediğimiz gibi farklı gelişim gösteren çocukları da göz ardı etmiş değiliz. E, tam tersine o çocuklara daha fazla kol kanat germemiz gerektiğini, o aileleri daha çok sarmalamamız gerektiğini ve toplumun içerisinde daha fazla var etmemiz gerektiğini de çok farkındayız.
Evet, biraz daha pratikleştikçe biz de her ne kadar toplum karşısında yüz yüze konuşmaya çok alışık olsak da bu ekran karşısında konuşmak çok daha farklı bir şeymiş, biz de <laughs> fark ettik böyle ama öğreniyoruz, kendimizi geliştiriyoruz.
Evet, evet. Ama öğreniyoruz. <laughs> Evet, öğreniyoruz biz de. Çok da keyifli, bizim için çok keyifli bir yolculuk. Ee, umarız sizler de e, tıpkı bizim gibi bir şeyler öğrenerek e, ya da hayatınıza dokunmayı başarıyoruzdur, e, ufacık da olsa. E, bu bizi çok mutlu eder. Yani amacımız tamamen bu.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.